Merhaba arkadaşlarım. Videoyu geçmişten gelerek başlatıyorum. Sonra sizi doğum günü günüme tekrardan geri göndereceğim. Fakat şöyle bir talihsizlik yaşadık. Bu doğum günü videomu hem Berkay hem ben vlogladık. Onun çekmediği yerlerde ben, benim çekmediğim yerlerde de Berkay çekti. Buraya kadar her şey çok iyiydi. Dağa gittiğimizde telefonum hafıza uyarısı verdi. Biliyorsunuz ben tüm kayıtlarımı telefondan çekiyorum. Alan yetersiz gibi bir uyarı verdi telefon. Ben de telefonumda yok yere yer tutan tüm yani dosyaları, fotoğraf olsun, video olsun telefonumdan sildim. İşaretleyip sildim. Tabii ki de mevcut kayıtlarımı, yani bu stokladığım doğum gününe ait stokladığım tüm kayıtları hiçbirini işaretlemedim aslında. Ta ki edit yapacağım güne kadar, edit yapacağım güne geldim. Bir baktım ki o güne dair hiçbir video kaydım yok elimde. Her yolu denedim. iCloud'a baktım, iCloud da yedekleme almamış. Anlayacağınız üç günlük bir doğum günü videom vardı benim. Ailecek gittiğimiz yemek, arkadaşlarımla gittiğim eğlence ve dağ videosu. Hiçbir kayıt yok elimde. Sadece Berkay'ın çektiği kayıtlar var elimizde. Aslında biz işte arkadaşım Büşra, Beste, eğlenceye gideceğimiz gün kuaföre gittik, saçlarımızı fönlettik. Orada tüm kayıtlar elimdeydi. Evden çıkmadan önce ben herkesin kombinlerini çekmiştim. Aramızda konuşmuştuk, muhabbet etmiştik. Tamamen gitmiş. Dağa giderken, daha aslında yola çıkarken videoyu başlatmıştım. Hepsi gitmiş. Dolayısıyla bu videoda geçişler çok sert. Yani bir noktadan bir noktaya geçiyoruz. Aslında öyle değil. Ben hep aralarda size şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz diye açtım, sohbet ettim. Benim tüm kayıtlarım silinmiş. Allah'tan ki Berkay çekmiş. Çok üzüldüm giden kayıtlarıma. Ama geri getiremeyeceğim. Hani geri getiremeyeceğim için artık durumu <laughs> kabullendim. Dediğim gibi Allah'tan Berkay çekmiş. Şu an elimizde bu video var. Aslında güzel bir video çıktı. Fakat aralarda parça parça kopukluklar var. Onu da göz ardı ederseniz çok sevinirim. Bu açıklamayı yaptığıma göre şimdi sizi doğum günüme gönderiyorum. Ve son olarak iki bin yirmi üçün son videosunu paylaşıyorum. iki bin yirmi üçü kapatıyoruz. İyisiyle kötüsüyle bir yılı arkamızda bıraktık. iki bin yirmi üçte kalan tüm olumsuzlukları iki bin yirmi üçte bırakarak iki bin yirmi dörde taptaze bir başlangıç yapalım. Umarım kalbinizden geçen tüm güzellikler, olmasını istediğiniz tüm güzellikler bu yıl hayatınıza aksın. Hepimiz için çok ama çok güzel bir yıl olsun. Hepinizi kocaman öpüyorum. Yeni yılınızı şimdiden kutlarım ve sizi doğum günüme gönderiyorum. Aynen. Kayıtta mıyız?
Evet, kayıttayız.
<laughs> Arkadaşlar bugün benim doğum günüm.
Birthday girl.
Ee, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Biz ailecek güzel bir yemek yiyip benim doğum günümü kutlamaya geldik. Ama tabii kutlamalarımız burada kalmayacak. Cumartesi günü kutlamalarımızı arkadaş ekibimle beraber tekrar devam edeceğiz. Şimdilik içeriye geçelim ve size orada açalım. Bu arada kombinim siyah, e, asil renk diyerekten buyurun efendim içeriye geçiş yapalım. Berkay Bey teşekkür ederim.
Ne demek?
<laughs> Burası bizim çok sevdiğimiz bir restoran arkadaşlar. Bak, aile yemeklerimizi burada yiyoruz.
Şu an Betüş bu videodan habersiz. Şimdi pastayla birlikte gideceğim ben de.
İyi ki doğdun Betül. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun. Bir fotoğraf da çekelim Berkay.
Hı.
<laughs> Nice mutlu güzel yaşlara.
Amin inşallah.
Yeni yaşın sana tüm güzellikleri getirsin.
Hep birlikte.
Amin.
Amin.
<laughs>
Amin.
Amin.
Evet, hemen bir yorum alalım, sonra videoyu kapatalım.
Bunlar evet, e, ben kendim için çok güzel dilekler tuttum ama bu güzel dilekler hepimizin olsun. Hepinizin kalbinden geçen her şey için üflemiş olayım bu pastayı diyerekten kapatalım.
Evet, misafirliğe geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kediler şokladı beni.
Ay. Kayıtta mıyız?
Evet.
Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Üzerimizi değiştik. Şimdi teyzeme geldik. <laughs> Ya bu kadar da detay vermesek mi ki? Artık bu gecelik bu kadar olsun. Yarın ben sizi tekrar açarım. Şimdiden herkese iyi geceler. Görüşmek üzere. Bay bay. Arkadaşlar günaydın, günaydın. Bizim evimizde hummalı bir çalışma var bugün. Biz uyandık, kahvemizi içtik. Beste patates püresi yapıyor şu an. Bugün arkadaşlarımız geliyor İzmir'den. Onlar için yemek hazırlıyoruz. Gel Berkocuğum, sarmalarımızı çekelim. Bakın arkadaşlar. Burada anneciğimin yaptığı sarmalarımız var efendim. Şöyle. Ee, sonra burada etimiz haşlanıyor.
Arkadaşlarına bardağı gösterdim mi?
Sonra Berkocuğum bana ama makinede.
Yani Berkay'la Beste bana hediye almış, çizme almışlardı. Onun dışında Berkay bir de yine bugün bir tane daha almak istiyorum değil.
Ya dedi ki ben bir de bir tane daha almak istiyorum kişisel.
Evet.
Ben de çok beğendim ve kendime de aldım. Ama kedi olunca çok tatlı.
Şöyle bir de kupa. Ben makineye koydum benimkisini. Evet, öyle hummalı bir çalışma içindeyiz işte. Bugün arkadaşlarımız geliyor. Yarın partiliyoruz. Yani böyle dolu dolu bir vlog oluyor. Ne çektik bilmiyoruz. Genel olarak hep Berkay çekiyor.
Yarın, yarın ne? Salla, salla, yer yerinden oynasın.
Sallan Yarın böyle bir gün olacak.
Salla.
Bu arada işte bana da bir gizemli bir e, hediye geldi. Onu çözmeye çalışıyoruz da hani.
Beyaz gül.
Beyaz gül.
Beyaz gül, kırmızı gül, güller arasından gel.
Bu ara beyaz gülden gidiyoruz, hadi bakalım. <laughs> Hayırlısı.
Şöyle manzarayı da çekelim.
Beste'ye çevir, çevir o zaman.
Ay ay
O benim manzaram. Patates cini.
<laughs> <laughs> Bim cini.
Aktüel cin. Benim tipim çok kötü ya. Benim, benim ilgimi çekme.
Getir bize, seni çekelim.
Siz nerede?
Berkay bu dönüp duruyor.
Evet. İlk defa gimbal kullanıyorum.
Şey çocuklar var ya.
Abla beni de çeksen YouTuber mısın?
Hediye almaya, hediye almaya gidiyorum kombini.
Abla sana yapıyorlar. Abla YouTuber mısın? Adın ne? <laughs> Biz ne zaman izleriz bu videoyu?
Video yakında kanalda.
Çok iyi bir şey aparat. Yakında kanalda. Ama bundan önce bir video girecek.
Alttan ver.
Oo.
Hazırlanıyorum.
İşte böyle bir ortam. Yani.
Böyle kara
Daha da
Böyle bir
götler.
geliyor çılgınlar.
ortam. <laughs> Aynen.
Büş geliyor.
Biz şimdi gizemli hediyeyi almaya gidiyoruz.
Kahve yapacağım. Tamam. Ya niye gizem Allah aşkına, arkadaşlarım yollamıştır.
Kalksın ya. Bakalım kim yolladı? Gizli bir hayran mı yoksa yoksa Lidya mı yolladı?
Lütya'cığım. Ne tatlı bir kızsın Lütya. Ne tatlı bir kızsın Lütya. Aşkım. Biliyorum beni seviyorsun.
Çok az kaldı dayak yemene.
Evet. Kaçamadığı için duruyor mecbur. Bak geliyor gelmekte olan.
Dayağı yemek üzeresin.
Dayan yüreğim dayan.
Bu sesten sonra dayağa biraz daha yaklaştın.
Dayan.
Şimdi biz gizemli hediyeyi almaya gidiyoruz ve gizemi çözeceğiz.
Hı hı. Hadi bakalım.
Hadi.
Çocuğum.
Evet, gizemli çiçeği aldık. Şimdi gidiyoruz.
Hmm.
Güzel kokuyor mu?
Hmm.
Siz de koklayın. Evet. Hadi gidiyoruz.
Hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Evet, gizemli çiçeği bizden önce gizemi çözenler olmuş.
Bir tık, bir şey üzdü beni bir tık.
Evet. Gidiyoruz. Evet, çok tatlı kedi dostlarımız var. Çiçekle birlikte, gizemli çiçekle birlikte yukarı çıkıyoruz. Tabii artık Betül için gizemli çiçek, bizim için değil. Biz merak edip baktık. Ha ha ha.
Kişiye şey adı yazıyor, siz niye açıyorsunuz?
Doğru. Haklı.
Dın dın, dın dın, dın dın.
Evet, gizemli çiçeğin sahibi.
Çok güzel bir çiçek gelmiş ama
Bırakıyorum.
Kimden acaba?
not açılmış bu arada.
Biz biliyoruz.
Notu açtık baktık biz.
Biz biliyoruz. Senin için gizemli.
Fırına göndermişler.
Sürpriz. Evet.
Evet, ay çok da harika kokuyor.
Evet, gizemli.
Çok güzel kokuyor. Şu an bilmiyorum ama kim gönderdiyse çok çok teşekkür ederim.
Heyecan var mı?
Ha?
Heyecan var mı?
Sevenlerimden biridir. Çok sevenim olduğu için çok şanslıyım.
Evet, hadi bakalım. Şimdi notu açmaya geçiyoruz.
Evet.
Aa, o değil.
Bu değil şu.
Tamam.
Açıyorum.
Açıyorum.
Bu ne? Hadi bakalım.
Yanında olamasak da kalbimiz seninle, mutlu yaşlar Menekşe Akın. Çok teşekkür ederim. Ya ince düşünceniz yeter. Gerçekten öyle arkadaşlarım ve çevrem olduğu için çok çok şanslıyım. Bunu bir kez daha anlamış oldum. İyi ki varsınız.
Doğum günün tekrar kutlu olsun.
Evet, sen de iyi ki varsın.
İyi ki doğdun.
Ondan mutlu.
Evet.
Arkadaşlarım geldi.
Kanalıma hoş geldiniz. Tamam oldu şu an.
Arkadaşlarım geldi. Canım Büşümle Egemen. Şimdi onların hediyesini açtık da size de göstereyim. Şöyle bir çanta almışlar ama bayıldık yani rengine. Bayıldık.
Herkes aşırı beğendi.
Evet, herkes aşırı beğendi. Bu da böyle sapı içinde. Çok güzel, çok zevkli bir seçim olmuş. Onların gelmesi zaten benim için en büyük hediyeydi. Bir de hediyesini de göreyim. Canımın içi.
Çok zevkli bir seçim gerçekten.
Gerçekten öyle.
Biz bayağı bir video çekemedik.
Evet, çekemedik. Biz sizi en son
Heyecan falan.
<laughs> Sohbet ve muhabbet.
yemek yaparken açmıştık. Ondan sonra tabii bayağı bir kalabalıktık. Sohbet, muhabbet derken sonra güçler geldi. Onlarla sohbete daldık. Yani bu gecemiz evde geçti. Asıl sizi yarın başlatacağız biz.
Yarın eğlence.
Yarın aynen.
Nasıl bir geçiş yapalım şimdi?
Topmaca. Biz böyle başlatmadık videoyu sabah zaten. Böyle kapattık, böyle başlatmadık.
Başlattık ya. Ha. O zaman ne yapalım?
Neyse, sorun değil.
Evet.
O zaman şimdilik sizi öpüyoruz. İyi geceler. Bu gece böyle kapatalım, yarın böyle başlatalım hadi.
Olur. Hadi bir, iki, üç.
Günaydın arkadaşlar. Biz uyandık. Saat şu an üçü çeyrek geçiyor. Sen benim yüzüme çok mu giriyorsun? Dış ses.
Evet.
<laughs> Şimdi kahvaltı hazırladık. Çayları da beraber koyalım. Peki.
Günaydın.
Günaydın.
Misafirlerimiz. <laughs>
Çaya bakar mısınız? Böyle çay demleyen yok. Katiyen çay demlemekten anlamamam bu arada.
Sabah sabah bu enerji nereden geliyor derseniz ben de bilmiyorum.
Öğlen olduğu için olabilir.
Teyzen şarkısıymış bu şarkı.
Olabilir. Çok annemin şarkısı.
Yemek de yaparım salçayla.
Göbekte atarım, kalçayla. Evet gidiyoruz. Gelin kahvaltımızı göstereyim.
Sigara
Kızım günaydın. Sen de
Günaydın.
kahvaltımız.
Sofra diye ben.
Sofra diye ben. Besteyle hazırladım.
Ben de bulundum.
<laughs> Sen simit almaya gittin.
Evet.
Olmuş.
Bayağı eski herhalde.
Kameramanımız da bir tane.
Teşekkür ederim.
Yakışıklı oğlum benim.
<laughs> Seninim, seninim, seninim yar. Bunu alır. Aynadan çekiyorum. <laughs> Evet.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Gidiyoruz arkadaşlar, biz yerleştik.
A- a- anında
Misafirlerimiz de burada.
<laughs> Her yerde kovada değil, misafirlerimiz de burada.
Artık yalnız söylüyorum, biz misafir değiliz.
Evet.
Çünkü ilk defa gelmiyoruz.
Evet.
Misafirlik kaç günmüş?
Üç.
Üç günlük de Misafirlik bir yere girdikten beş dakika sonra biter.
Hızlandırılmış gün.
Kimse bize ilk, ilk kez gelmedi, evet.
İyi eğlenceler.
Oo.
Size o.
Amca kayalım hemen.
Tamam.
Ses geldi ama.
Hadi teyzem konuşuyor.
Neyse kapatalım.
Kuzey Ege hazır mıyız?
Yatağımda deli gibi döner dururum. Dolaşır sanki hayalim hala seninle. Ne sen unuttun ne ben unuttum, aldatma kendini gel. Yanıyor içim, eriyor içim, eskisinden de beter. Gel gel sarışınım gel, gel sana aşığım gel, gel gel gümüşüm gel, gel çok gümüşüm gel, gel gel gel.
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could
Sanıyorum tatilde işte diyorlar. Bilemem, bilemem ben. Geç yerine. Babanız geldi. Hadi kızlar yeni. Ya yeni, yeni yeni, ya yeni, yeni yeni, Aa, Makedonya'dan benim için gelmişler. Teşekkürler aşkım. Boşuna seksen kalmıyorum sahne başı.
The next day.
Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube
Manzaraya doğru git.
Tamam. YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Kahvemiz pişti, içiyoruz şu an.
Yalnız sen şu an çok güzel gözüküyorsun ha.
Ben zaten güzelim.
Ama burada ayrı bir de ekstra. Ooh, cheers. Hayır, böyle ışık çok güzel.
Bu da benden olsun.
Böyle bir YouTube'a bunu keseriz.
Arkadaşlar. Yo ben benim kanalın yüzde sekseni alkol zaten. Vallahi.
Alkol merakları abone olsun.
Aynen. Tek elden çok alkol var benim kanalda.
Kahve de var.
Kahve de var.
Alkol içmeyenler kahve için abone olsun. Alkol içenler alkol için abone olsun.
Kemal İnci'nin karısından hediye.
Herkese Kimden?
Canla. Kemal İnci var ya.
Buradan Kemal İnci'ye ve Leyla İnci'ye selamlar.
Leyla İnci.
Selam değil, Allah rahmet eylesin.
Ben tanımadığım için bilmiyorum. Neyse.
Birer Fatiha.
yirmi senelik üç tane kaldı.
Buradan Kemal İnci'ye Fatiha.
Manzarayı da çek Berko, baksana çok güzel gözüküyor. Güneş denize vurmuş.
Şimdi
Salatamız hazır.
Ya? He?
Salatamız hazır.
Yo ben yarın.
Etlerimiz pişiyor, marine oldu. Sarmalarımız.
Bence işte yarın saf tatil yapman lazım ama işte olmuyor.
Yok ben zaten.
Ha gayret. Olacak. İnanıyorum. <laughs> Videoyu başlattım, sıkıştı.
Ben de rakı içeceğim. Geçti benim şey.
Vallahi bu var ya.
Size bir şey söyleyeyim. Viski var mı?
Oha. O zaman
Aslan sütüne
aslan sütünden devam biz. O zaman enişte nerede?
Bana koyan olmadı.
Aa.
İstedik.
Koyan olmadı.
Sen ne yapıyorsun?
Ayağımı ısıtıyor.
Ayaklarını ısıtıyor dedim ya.
Ayak kavurma.
Ayak çevirme. Paça.
Ayak çevirme.
Hakiki, hakiki paça bak, hakiki paça.
Çok sert yaptın.
<laughs>
Ama vallahi sarhoş olacaksın ya. Aa. Abla iki bireye sarhoş oluyor bir de
Ben iki tane viski içtim.
Oo, amcam hızlı bugün. O zaman.
Bekle ya dur.
<laughs> Yine çok şaşkın. Ah ah. Yandan. Yandan. Ah ah. Tabii. Olmazsa olmazımız. Şimdi tamam oldunuz hadi.
Altılıklı oldun mu?
Şimdi tamamsınız. Abi bir mecalim var.
Her kime?
Benim mental. Annemin kafasındaki aynen amcamın ördek avı şapkası mı? <laughs> Ördek avcı.
Daha yavrucuğum her şey daha.
Evet, geleneksel kuşlu ekmek hazırlanıyor.
Beste. Beste ekmek verin oradan.
Geleneksel tuz ekilme ekmeğin tuz.
Dur bir yağlayayım.
He. Amca şu tabağa koy. Geleneksel kuşlu ekmek. İlk kez tadına bakacaksınız.
Hadi bakalım.
Heyecanlıyız.
Etten daha lezzetli.
Göreceğiz.
Tabii. Bizim sülalenin geleneksel bir şeyi bu.
Ama çok karanlık oluyor.
Karanlık.
Yok sen değil de buradan gelen ışığı.
Sülalenin geleneksel ekmeği.
Böyle eller falan.
Kuşlu ekmek.
Özler.
Özler ekmek olacak, hakiki zeytinyağı olacak, bol yağ, tuz.
Hızlandı biraz.
Özler ekmek.
Özler ekmek. bin dokuz yüz altmış beşten beri.
Özlemeden özle.
Bir şey diyeceğim.
Ömür boyunca sevemedim.
Bu tavukları aldıktan sonra sandalyelerinizi koyun, masayı boşaltın. Hemen servis yapacağız.
Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Üşüdüm diyorsan ne güneş olurum.
Ne güneş olur.
Yanarım sevginle ateş olurum. Kış göstermem sana
Sarhoş oldu ha.
<laughs>
ben hep baharım. Gülü susuz
Bravo!
bırak.
Yanarım sevginle.
Bak ben çok çabuk içiyorum, gene bitirdim.
Aynen çabuk içiyorum.
Dolarım havaya.
Edeceğiz tabii.
Şarjı bitti. <laughs> Dayanamadı performansınıza.
Aşksız bırakma.
Allah Allah!
Kalaylı, ah kalaylı. Düren giymiş etekleri alaylı, alaylı.
Aman aman.
Ah alırım dedin de aldattın beni. Aldattın beni aman. Üç yarim var.
Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma benim yarim var. Devam.
Evreşe yolları dar, dar. Bana bakma benim yarim var. Evreşe yollarında dar, bana bakma benim yarim var.
Ee, şimdi kuşlu ekmek yorumunu alıyoruz. Kuşlu ekmek yorumunu alıyoruz. Nasıl kuşlu ekmek?
Harika.
Evet, değil mi? Büş yedi mi Büş?
Ben yiyeceğim.
Evet, şimdi bir tadım yapalım.
Çok kızarık
Bir kuşlu ekmek tadımı.
Ya bu bildiğin Ha, kızarmış antrikot ya.
şey yap.
Aynen öyle.
Bildiğin antrikot.
Evet, bakıyoruz.
Berkay yedi.
Ben bu salatayı bir yesen sıcakken of.
Ve Berkay'la dağdan
Nasıl?
Mükemmel.
Domuz sürüsü gördük yavrularla.
Antrikot ya.
Ha sen domuz yavrusu gördün değil mi Berkay?
Evet, tabaklar hazırlandı.
Benim eksik.
Benim var var. Sana verdim ben.
Ben ne
Şu soğanı bana verebilir misin ya?
Anam her şeyi de bunlara.
Ben seviyorum soğan hep pişiriyorum.
Çatal olmayan Levent.
Kolay içme.
Tabaklar hazırlandı. Yemek faslına geçildi. Herkese afiyet olsun efendim. Köftelerimiz nerede?
Ateşte.
Pişiyor. Enfes bir ekmek ve menü. Evet arkadaşlar, yemeğimizi yedik. Şimdi çay faslındayız.
Çaylar.
Çaylar.
Dur.
Oh, bir de Instagram'a çekelim dur. Dağdan iniş. Ana kaynana, gözü gibi kaynana. Allah var yukarıda, benimle oynama yukarıda, benimle oynama. İçine de hap koydum Çankaya, kardeş deriz kankaya. Biz her Yol Paris değil, la bize her yer Ankara. Ulus Cebeci Çankaya, kardeş deriz kankaya. Arkadaşlar Berkomuz gidiyor ya, onu yolcu ediyoruz ekiple beraber.
Yolcu yoluna gerek.
Hayırlısına git inşallah.
İnşallah.
Uğurlama ekibi burada herkes. Hadi bakalım. Haydi rastgele.
Adama bir ton ceza yedirttireceğim.
Allah'a emanet. Sen ne zaman gideceksin?
Biz de onu oynamaya geldik buraya.
Tamam. Ay aylar falan geçmiyor yani.
Serdo seni takip ediyorum kamerayla beraber.